Dedeciğim sizi çok seviyorum. Siz de beni seviyorsanız evde kalın, evden çıkmayın.
Dede ben sizi çok seviyorum. Beni, beni seviyorsan se- lütfen evde kal.
Anneanneciğim seni çok seviyorum. Sağlığın için evde kal koronavirüs nedeniyle. Beni seviyorsan lütfen evde kal.
Tamam kuzum.
Beni seviyorsan lütfen evde kal.
Seviyorum baba, sen de beni seviyorsan çıkma bir yere, evde kal.
Dedeciğim seni çok seviyorum. Eğer sen de beni seviyorsan lütfen evde kal.
Günaydın Hava teyze.
Günaydın teyze.
Lütfen evde kal. Hasta olmamak için.
Tamam teyzeciğim, evde kalıyorum, çıkmıyorum, tamam mı?
Teşekkürler beni dinlediğin için.
Sen de beni aradığın için ben teşekkür ederim.
Öptüm.
Ben de seni öptüm aşkım.
Öptüm. Yine ne yapıyorsun?
Yaşlı mı yap? Ha?
Yine ne yapıyorsun?
İyiyim oğlum, sen de iyi mi?
Evden çıkma.
Tamam.
Aman. Niye ne
Tamam oğlum, biz zaten hiç çıkmıyoruz evden.
Niye ne
Teyzem getiriyor bizim ekmekleri. Kasım emmi ilaçlarımızı getiriyor.
Biz kendi maskemizi bile diktik.
Ya bana da gönder bari maskeyle.
Niye öyle mi? Diktiniz mi?
Enes.
Seviyorum. Sen de beni seviyorsan evde kal.
Çok seviyorum. Evden dışarıya çıkmayın diyorum.